Şu beyaz kedi sürekli görüyorum. Hep buraya girip çıkıyor ama. Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bugün on altıncı gün. Bizim Gurk tavuğu bir ziyaret edelim dedim. Bakalım ne yapıyormuş. Gel buraya. Şöyle bir yer yaptık ona. Ben bir saat önce geldim. Baktım, şu kapıyı kapattım. Kapısı açıktı normalde. Artık akşam oldu. Onlar da içeri girmek üzere. Ama bizim tavuk altından bir tane yumurtayı çıkarmış. Şöyle bir düzenek yaptım buna. Evet. Evet, tavuğumuz burada. Suyu, hatta bugün makarna koymuşlar önüne biraz. Altından bir tane yumurtayı çıkarmış. Bu gözün yanında böyle. Ya yumurta kırılmış ya da ya oynarken kırmış ya da kendi mi kırmış artık bilmiyorum. Ben de yumurtayı çıkardım. Attım buraya. Bak şuraya atmışım. Evet, yumurta burada duruyor. Evet, yumurta kırılmış arkadaşlar. Evet. Bizim Gurk tavuğun kümesine arkadaşlarından biri teşrif etmiş. Gel dışarı çık. Hadi bakayım, hadi bakayım. Makarnayı çalıyor. Aha. Artık herhalde dönerken falan kırmıştır ya. Neyse, önemli değil. Aç da bırakmıyoruz yani. Her şeyini veriyoruz. Geçen yumurta haşlamıştık. Bir tane yumurta haşladım, verdim. Artık akşam yedi buçuk. Bunu kapatıyorum böyle. İçerisi soğumasın diye. Şöyle bir şey yaptım işte. Kendim yaptım burayı. Biraz derme çatma bir şey oldu ama bu normaldir. Artık o kadar olur. Şu beyaz tavuğun üç tane yumurtasını koymuştuk. üç tanesi de boş çıktı. Bu sırtından biraz tüyleri dökülmüş.
Evet. Şimdi şey yapacağım. Şurada bizim kümes var. Kümese şimdi elektrik çektim. Ona daha devam edeceğiz hatta ona. Şu üst boşluğa, şuraya bir tane ana kucağı yapacağım. İçine bir tane ampul koyacağım sıcaklığı dengelesin diye. Bakalım bugün yumurta var mı hiç? Evet. Bugün dört tane yumurta var. yedi tane tavuğumuz var. Bazen de buraları eşiyorum böyle. Biraz kaldırıyorum. Oyalanıyorlar işte, solucandı falan. Bir şeyler çıkartmaya çalışıyorlar. Şu beyaz tavuk neden buraya gelip gidiyor? Beyaz tavuk diyorum. Şu beyaz kedi sürekli görüyorum. Hep buraya girip çıkıyor ama herhalde ki şu ekmek falan döküyoruz ya, ona geliyor. Dur bir bakayım şuna ya. Sen neyin davasını yapıyorsun kedi? He? O da yavrularına yemek götürüyor herhalde. Şu otu böyle kaldırsam aslında altında bir sürü şey çıkıyor bazen. Ben o yüzden bilerek koyuyorum. Şimdi. Evet arkadaşlar. Binaların ortasında kaldık. Ama tavukların yeri güzel. Şu teli çekmişim. Ondan sonra şöyle uzun bir kömürlük var. Tabi kömürlüğün içini değerlendirebiliriz. İstediğimiz her şekilde raf olsun, şey olsun. Onu biraz daha büyütebiliriz. Gel bakalım bizim horozumuz. Horoz aslında horoz da çıkıyor bu tavuğun üstüne ama nedense o üç tane yumurtası boş çıktı. Artık bilmiyorum. Olabilir ya, onda o kadar. Bak otları kaldırdım, hemen altına girdi. Alttan böcek falan bir şey çıkıyor ya bazen. Aklıma da geliyor böyle büyük bir taş koysak. Taşın altı iyice böceklenir. on günde bir kaldırırız artık, bakalım. Neyse yumurtalarımızı çevirelim arkadaşlar.
Tavuklarımız zaten bir yarım saat daha gezerler. Kendileri zaten kümese giriyor. Ben hiç karışmıyorum. Akşam yedi buçuk gibi hepsi giriyor. En son şu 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 aynen. Şu tavuğumuz buralarda geziyor. En son o giriyor kümese. Ondan sonra ben de kapısını kapatıyorum. Gidip kuluçka makinesindeki yumurtaları çeviriyorum. Şimdi yumurtalarımızı çevirelim. Ondan sonra geleceğim. Tavuklarımızın kapısını kapatacağım. Evet, hemen çağırdı. Evet arkadaşlar, yumurtalarımıza geldik. Hemen fişimizi çekelim. Kitaplarımızı alalım. Bugün on altıncı gün. Yumurtalarımızı çevirelim. Hızlı bir şekilde. Suyumuz da eksilmiş de suyumuzu yarın sabah ekleriz, olmadı. Boş yumurtaları çıkartmadım. Bilmiyorum, çıkartmadım. Öyle duruyorlar. Onları yirminci gün çıkartırım olmasa. Tekrar bir kontrol yaparım ona. Evet, şu üç tanesi de boş zaten. Şu beyazlar. Ben yarın bunlara bir bakayım ya. Merak ettim gerçekten. Yarınki videoda şunları kontrol edeceğim. on üçüncü gün mü on dördüncü gün kontrol ettiğimizde boş gözüküyorlardı böyle. Şöyle bir karartı vardı, ufak bir karartı ama emin olamadım yani, boş dedim. Bir iki tanesinde bir şey, bir şüphe, şüphelendim yani iki tanesinde ama bakalım.
Yarın onları yine kontrol ederim. Onları yarın yine kontrol ederiz diyelim. yirmi iki tane yumurtamız. yirmi iki yumurtamızdan üç, altı, sekiz tanesi boş gözüküyor. Ama yarın net bir şekilde anlarız hangisi boşsa, belki onları çıkartırız. Suyu da sabah değiştiririm. Şu an altında biraz su var. Nem de zaten elli elli ikiye yükselir. Kapağı açtığım için düştü. Bir on dakika sonra yine bakarım ona. Neyse, yarın görüşürüz arkadaşlar. Ha, yükseldi bile, kırk dokuz oldu.